Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kurdele çiçeklerinde kök düğümlenmesi nasıl olur onu göstermek istiyorum. Bu çiçeğimde kök düğümlenmesi yaşanmış çünkü çiçeklerin yaprakları son derecede soluk gözüküyor. Gördüğünüz üzere bu kurdele çiçeğim gayet sağlıklı bir şekilde büyümesini sürdürüyor. Kök düğümlenmesi yaşandığında neler yapacağız? Çiçeğimizi nasıl kurtaracağız onu anlatmak istiyorum. Bu alt tabanında sarmal şekilde genelde oluyor kök düğümlenmesi. Aksi takdirde ölümle sonuçlanıyor arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin kurtarma aşamasına geçelim. İlk önce şöyle alttan tabanını çıkartıp baktığımda köklerin gözüktüğünü görüyoruz. Bu şekilde olduğunda ve çiçeğinizin de büyümesinde bir gerilik görüyorsanız kesinlikle bu saksıyı açıp köklerini çözmeniz gerekiyor. Bakın alttan resmen yuvarlak kısımlarını şekline almış. Bunların hepsini tek tek açacağız arkadaşlar. Tekrardan yeni filizmiş gibi ekmemiz gerekiyor. Yavaş yavaş açıp köklere de çok zarar vermeden yapmamız gerekiyor. Bakın burada ekstra içeride e, toprağını açtım. Ekstra içeride de sarmal şekilde birbirlerine karışmış şekilde kökleri. E, bu şekilde olunca hava alamaz ve e, güzel büyüyemez. Bunları böyle tek tek yavaş yavaş açmamız gerekiyor. Toprağını bayağı bir böyle alabildiğimiz kadar alalım. Şu en uzun kalan kısımlarındaki kökleri de kopartabiliriz. Çünkü saksıya sığmayacak. Yine e, sarmal şekilde olmasını sağlar. Yine bir kök düğümlenmesi yaşamamak için bunu yapalım. Şimdi tekrardan çiçeğimizi ekiyoruz. Bu şekilde köklerinin sarmal olduğundan dolayı suyu da çok güzel alamamış ve susuz kalmış. Şurada bir tane koptu. Onu da hemen şöyle iliştirip ekelim. E, muz şerbetini çok sever. Suda bekletilmiş muz kabuklarını kullanıyorum ben. E, gelişiminde güzel etki yapıyor. Ve yapraklarını da spreyle su sıkalım. Bunu da e, sevecektir. Çiçeğimizi şımartalım. Alt tabanında kalan suyu da boşalttıktan sonra biraz daha su vermek istiyorum. Çünkü e, çok susuz kalmış. Şimdi yerine koymak istiyorum. Bu işlemlerden sonra kendine gelecektir kesinlikle. E, bunu yapmazsanız ölümle sonuçlanıyor arkadaşlar çiçeğinizin sonu. Ee, soru ve önerileriniz varsa, düşünceleriniz varsa yorumda benimle paylaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.